Parkinson hastalığının tedavisinde devrim yaratan bu yöntem tek bir kesi bile yapılmadan gerçekleştiriliyor. Hasta odaklanmış ultrason cihazının masasına yatırılıyor ve başı milimetrik hassasiyetle sabitleniyor. Doktor, gerçek zamanlı MRG görüntüleri sayesinde beynin titremeye neden olan bölgesini tespit ediyor. Önce bir deneme ısıtması yapılıyor. Ultrason dalgaları beyin dokusunu yaklaşık 45 santigrat dereceye kadar ısıtıyor. Bu aşamada amaç, hedefin doğru olup olmadığını ve yan etkilerin görülüp görülmediğini test etmek. Eğer bu esnada titreme azalırsa hedef doğru demektir. Sonra sıra nihai aşamaya gelir. Aynı bölge bu kez 60 santigrat dereceye kadar ısıtılır. Bu sıcaklıkta hücreler aşırı ısınarak çalışmayı durdurur. Yani hastalığın belirtilerini tetikleyen sinir hücreleri kalıcı olarak devre dışı kalır. Sonuç olarak hiçbir cerrahi kesi olmadan yalnızca ses dalgalarıyla beyin içinde mikroskobik bir hassasiyetle işlem yapılır. Hastalar genellikle işlemden hemen sonra titremenin azaldığını hisseder. Bu yöntem hastalığın nedenini tamamen ortadan kaldırmasa da titremeyi büyük oranda azaltır ve kişiye konuşma, yazma, yemek yeme ve nesne tutma gibi temel motor becerilerini geri kazandırır. Bilim artık kelimenin tam anlamıyla titreşimle şifa dağıtıyor.